Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Ve bugün sizlere efsane lezzetli bir domates çorbası yapacağım. Mutlaka sizin de yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle birazcık sıvı yağ ile iki çorba kaşığı kadar tereyağımı erittim. Üzerine üç çorba kaşığı kadar un koyuyorum ve iyicene kavuruyorum. O kadar güzel oluyor ki gerçekten şifa deposu diyorum. Şifa kaynağı diyorum. Evet, iyicene kavurdum. Bakın zaten siz de görüyorsunuz kıvamını. Üzerine bir çorba dolusu kaşığı salça koyuyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Ah Allah'ım, şu rengin güzelliğine bakın. Şu rengin güzelliğine bakın. İyicene karıştırdıktan sonra zaten kendisini belli ediyor. Üzerine ben yedi tane domates rendeledim. Eğer domatesleriniz büyükse beş tane de yeterli olacaktır. Rendelediğim domatesleri koyuyorum ve iyicene tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Bakın siz de görüyorsunuz zaten. Kıvam muhteşem oldu. Üzerine daha önceden dolabıma hazırlamış olduğum, e, tavuk suyum vardı. Sizin de varsa koyabilirsiniz. Bu tercihe kalmıştır. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Ve üzerine bir miktar su koyuyorum. Soğuk su. İyicene karıştıra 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 pişiriyorum. O kadar güzel oluyor ki gerçekten mutlaka sizin de yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Biraz karıştırdıktan sonra üzerine bir miktar tuz koyuyorum. Benim kızımın sesini de duyuyorsunuzdur. Bana nasıl yardım ediyor.
Daha sonra tekrar karıştıra karıştıra pişiriyorum. İyicene kıvam alıp kaynadıktan sonra tercihe bağlı, isterseniz üzerine servis yaparken yarım bardak da süt koyabilirsiniz. Ama ben koymayacağım çünkü böyle de çok güzel oldu. Evet, muhteşem domates çorbamız hazır. Afiyetle tüketmenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarımla, gezmeli videolarımla, farklı vloglarımla ve hmm, efsane lezzetli yemeklerimle tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun, sağlıkla kalın.